Herkese selam. Bugün yeni bir etkinliğimiz var. Ganimet Avcısı diye ve şu süperstar olan profil aşırı hoşuma gitti. Onu almaya çalışacağız. Şu anda üç tane ganimet avcısı sembolümüz var. beş denemede açılıyor. Birer birer mi açsam bilmiyorum. İlk önce birer birer açacağım. Hmm, bu şekilde oluyor. Tamam, beş deneme şeklinde yapalım. üç tane çekeceğim şimdi. üç tane aldım. beş deneme yapıyorum. Fena değil. Tekrar bir beş deneme yapacağım. Şuradan bir tane sembol geldi. dört tane çekeceğim. beş deneme. Buradan yine bir tane sembolümüz geldi. Yine bir beş deneme yapacağım. <laughs> Ya ağlayacağım. Şuradaki yıldız gibi ağlıyorum. Ee, dört deneme diyor. Alalım. Güzel dönüşü aldık. Evet. Şimdi on beş <laughs> deneme. Ha, on beş sembol. beş deneme için. Hmm, anladım. Deneyelim o zaman. Bir, bir deneme yapacağım. Bakalım tek atabilecek miyim? Yok. Rammus'un şeyi geldi. Tekrar deneyeceğim. Evet. Seviye geldi. Şimdi bir şurayı kontrol etmek istiyorum. Üzdü ya.
Etkinliğe tekrar döneceğim. Bir beş deneme atacağım. Hmm, en fazla on tane alabiliyormuşuz. on, beş tane daha alacağım. Tamam. Hadi bakalım. Yine seviye geldi. Profil gelmedi mi ya? Şaka mı? Üzdü vallahi. Hep seviyeler gelmiş. Hadi bakalım bir daha deneyeceğim şansımı. Onayla. on. Deniyorum. Aha geldi. Tamam. Artık burayı denemeyeceğim. Bu neymiş? Nadir simge seçim sandığı. Hmm. Böyle elimizde dört tane kaldı ama zaten çekmeyeceğim yani onları da. Hemen gidip profilimi ayarlayacağım. Buradan da mini kart seviyeleri almışız. Bir de kostüm açarsam çok güzel olur da dolmadı sanırım ya. <laughs> Dolmamış maalesef. O da artık başka bir videoya kaldı. Buraya kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.